Camları değiştiriyorlardı sanırım. Şimdi işleri bitmiş. Arkadaşlar, Austin, Texas'tan hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Eğer Instagram'dan takip ediyorsanız zaten orada ufak tefek paylaşımlar yapmıştım. Ee, şu anda taşınma aşamasındayız Austin, Texas'ta ve bunları sizinle paylaşıyorum. Bugün de evin bazı eksikleri vardı. Bazı ufak tefek işte tamir edilmesi gereken yerleri vardı. Denetleyici çağırmıştık. Ee, bu arada ev inşaattan, yani yeni yapılmış bir ev. Yeni yapılmış bir ev olsa bile bazı eksiklikleri, e, bazı gözden kaçmış durumlar oluyor. Amerika'da ev alıyorsanız, e, eve denetleyici gönderebiliyorsunuz. E, bu denetleyiciler de evde olan sorunları buluyor. Bütün her şeyi tek tek, e, kontrol ediyor. İşte elektriğinden tutun da evin işte klimasına, evin, e, ısı derecesine, camlarına, kırılmış ya da boyasının dökük olduğu yerlere, biri bir şeyi çarpıp kırmıştır, ezmiştir, e, bozulmuştur. Bu tür şeyleri, e, tamir etmeleri için size bu şey, bu tür şeyleri buluyorlar. Bulduktan sonra siz bunu inşaat şirketiyle, e, konuşup bunların tamir edilmesini isteyebiliyorsunuz. Tabii Amerika'da, e, yani bu inspector, denetleyici dediğimiz şey başka şirket, hani third company, yani üçüncü bir şirket olduğu için, e, inşaat şirketi onların dediğini yapmak zorunda değil ama sizin dediğinizi yapmak zorunda. Yani sizin tabii ki isteklerinizi karşılamak zorunda. Eğer yapmayacağı, tamir etmeyeceği bir şeyleri varsa tabii ki onların bilgisini de size veriyor. Ama biz şu anda hiç böyle bir sorun yaşamadık. Gerçekten, e, şu anda inşaat, e, şirketi, çalıştığımız inşaat şirketi gerçekten çok iyi. E, her isteğimize koştular. E, her işaretlediğimiz şeyi yapmaya, tamir etmeye çalışıyorlar. E, şimdi de yarın, e, aslında, e, Yani işaretlediğimiz yerlerin tamir edilmiş e, olduğuna dair bir orientation alacağız. E, yani eve gidip tekrar işaretlediğin, bir kere orientation yapmıştık. E, bu bozuk tamir edilmesi gereken yerleri işaretlemek adına e, evde bir iki saat hani yürüyüp e, işaretlerini koyup e, ayrılıyorsun. Yarın da bunun bitişi için bir e, orientation yapacağız. Ama ben gidemeyeceğim maalesef çünkü çalışıyorum. Eşim e, bunu yapıyor olacak. Ben de dedim ki bugün ben <laughs> bak bakmadan yapamayacağım. <laughs> Gideyim bugün e, bir bakayım e, neler yapmışlar, neler tamamlanmış. Hem de o sırada sizlere de e, göstereyim dedim. Bakalım eksikler tamamlanmış mı? E, ondan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Ee, şurada camları değiştiriyorlardı sanırım. Şimdi işleri bitmiş. Ee, onlarla konuştum. İşimiz bitti. Girebilirsin dediler. Girelim bakalım. Neler bitmiş, neler yapılmış. Bakalım bakalım. İlk öncelikle şurada e, bir sineklik yırtıktı. Onu değiştirmişler. Şurada boya sorunları vardı. Pek bir şey görmüyorum. Sanırım onların da hepsini e, şuralarda falan hep boya sorunları vardı. E, çizikler. Onları da tamamlamışlar. Şöyle bakıyorum. Aa, burası. Evet. Burada büyük bir boya sorunu vardı. Hatırladığım kadarıyla. Burayı da tamamlamışlar. Ee, evet, yerde gördüğünüz gibi boya yapılmış belli. Burada tam şöyle üstünde gene bir boya sorunu vardı. Ufak. Ee, şu an şu an bir şey görmüyorum. Gerçekten tamir etmişler. Ee, burada camların bir tanesinde sorun vardı. Ee, onu da tamir etmişler. Camı değiştirmişler. Hala yapmaları gerekiyor. Onu orada bırakmışlar. Hemen şuraya bakalım. Şurada bir tane cam kırıktı. Evet. Tamir edilmiş. Buraya bakayım. Şu kapıda kapı açık duruyordu. Bence yapılmış. Evet. Bakayım. Evet. Çünkü bunu kapattığın zaman şöyle hala sallanıyordu kapı. Şu an gayet e, oturuyor şekilde duruyor. Mutfakta gerçekten büyük bir şey vardı. Şu fayansların birçoğu e, boyalar vardı. Yani e, dolapları boyarken mi artık neden bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim. En çok şurada bulmuştuk.
Yo, gayet güzel. Gerçekten tertemiz duruyor. Şurada yerde hala bir şeyler bırakmışlar. İşte şey yani unut, unutuyorum da çünkü o kadar çok şey işaretledik ki. Acaba ne işaretledik gibi falan. Yani şurada hatırladığım kadarıyla bir boya sorunu vardı gene. Orayı da tamir etmişler. Boyama yapmışlar. Ah, hemen şuralara bakalım. Şu çekmeceler bozuktu. Harika. Bu çekmeceyi şöyle açtığın zaman yamuk duruyordu, kırıktı. Bunu da tamir etmişler. Çok güzel olmuş. Hemen şuraya bakıyorum. Şu yam bu burası yamuk duruyordu. Aynen. Burayı da şöyle böyle biraz aşağıya duruyordu. Onu da tamir etmişler. Gayet güzel. O burası güzel olmuş bak. Burası e, şurası tamamıyla çizikti. Şu üstü. E, çok güzel boyamışlar. Güzel olmuş, tertemiz duruyor. Güzel. Ah, alright. Hemen şuradan ışığını yakacağım bir dakika. Okey. Evet. Kiler. Görünüşe göre güzel olmuş. Harika. E, o evet. Hep şuraları, şu köşeleri e, boyanmamıştı. Yani şöyle tahtanın rengi vardı. Burayı boyamışlar ama burayı boyamamışlardı mesela. E, ufak tefek hatalar vardı. Mesela şunları boyamamışlardı. Bu böyle metal biraz üstünden geçmişler. Böyle boya bozuk bozuk duruyordu. Onların hepsi boyanmış ve çok hoş olmuş bence. Temiz duruyor. Denetleyici çağırmanın bu tür e, güzel yönleri var. Tek tek bize hani hem bizim bulamayacağımız şeyleri, hani şimdi boyayı ya da böyle işte görünen şeyleri e, bulabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ama tabii ki bulamayacağınız şeyler de var. İşte çatı katında bir e, yanlışlık vardır mesela. Mesela biz camlara hiç bakmak aklımıza gelmedi. Camların kırık olduğunu hep onlar gördü. Çünkü yani kırık dediğim de böyle büyük bir kırık değildi yani ufak bir çatlak var. Hani senin bulamayacağın şeyleri, bakmayacağın şeyleri onların yardımıyla da bulabiliyorsun. O yüzden yani denetleyicinin gerçekten yani gelmesinin iyi olduğunu düşünüyorum eğer Amerika'da ev alıyorsanız. Ayrıyeten de bir şirketle e, çalışmanız gerekiyor. O da çok şey değil. Bir şirket buluyorsunuz. Biz hani direkt e, online araştırmıştık. E, birini aramıştık ve e, schedule yapıyorsunuz. Yani tarihi ve zamanı belirliyorsunuz. Ondan sonra gelip e, evinizin E, denetlemesini yapıyorlar ve sizle paylaşıyorlar bütün raporu. Gayet hoştu. Hemen devam edeyim. Başka neler bitmiş? Şöyle e, bu çıkıyordu. Şöyle dokununca hemen düşüyordu. Bir dakika. Şimdi de düşüyormuş. <laughs> Yok, düşmüyor. Düşüyor mu? Aa, düştü bak. Bunu ben gene buraya koyayım. Bu gene düştü. Evet, bunu buraya koyalım. Çünkü gerekiyor. Yani evet, onu oraya bıraktık. Umarım onu tamir ederler. Da şurada sadece boya var. Onu temizleyeceklerini söylediler ışığın yanında. O yüzden şöyle yere çarpı koyuyorlar. Bilmiyorum Türkiye'de ya da nerede yaşıyorsunuz? Aslında yani aslında bunu göstermemin sebebi hani Amerika'da bu şekilde ama e, başka yerlerde de böyle mi? Yani inşaattan ev aldığınız zaman mesela hani denetleyici geliyor mu, bakıyorlar mı, eksiklikleri var mı? Hiç böyle bir tecrübeniz var mı? Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Ee, nerede yaşıyorsunuz? Eğer ev aldıysanız böyle bir e, serviste bulundular mı? İşte sizin e, tamir edilmesini istediğiniz yerler var mıydı? Hemen bizi bilgilendirmeyi unutmayalım. Hemen yukarıya çıkalım. Bakalım e, başka yapılmış şeyler var mı? Onları da size gösteriyor olacağım.
Şöyle şey koymuşlar, ot koymuşlar. Ki bu tarafa gidelim diye. Çünkü şurada
Aa, yapılmış. Evet. Şu gördüğünüz alan, şurası şöyle tamamıyla düz bir şekilde boyanmıştı. Yani şurada mesela deseni var ya, onun deseni yoktu. Şöyle onun tamiri de yapılmış. Gene az çok görebiliyorsunuz. Hani deseni koymuşlar. Ee, yoktu zaten yanlış olan. Gayet hoş duruyor. Üst katta zaten çok fazla problem yoktu. Ee, bir burayı hatırlıyorum büyük olarak. Bir de şunun üstünde şu açıldığı zaman oradan bir merdiven iniyor. Onun merdivenin çivileri vardı. Ee, altında çivileri bırakmışlar. Ee, onları tamir, hani onların çıkarılması gerekiyordu. Olması gerekiyordu. Hemen ona bakalım. Hani büyük olan birçok şeyi tamir etmişler. Hoş. Evet, kapıyı da boyamışlar sanırım. Çünkü kapıda e, bazı çizikler vardı. Şu bölgesinde tam ortada. Sanırım bir şey taşırken vurmuşlar. E, şu an gördüğüm hiçbir şey yok.
Sanırım sulama sisteminde hala bir sorun var ya da, e, şey demişti burada denetleyici geldiğinde, hani bu tarafı mesela zone beş ise bu tarafı zone altı olabilir. Belki zone altıyı şu anda kullanmıyorlardır. E, açmalarını rica edebilirsiniz falan dediler. E, ama hala bir değişim yok. Hatta bir değişim görür müyüz yani bu kadar kısa zamanda, onu da bilmiyorum. Ama onu da, e, eşime söylemem gerekiyor yarın. Evet, garaj kapısı hala tamir edilmemiş sanırım. Bakıyoruz. Ah, yok, tamir etmişler. Okey, çünkü şuradan garajı kapısını açtığınız zaman, ben göstereyim bir saniye. Ee, şu, e, oraya kapı çarpıyordu. Hatta kapının ufak bir zedesi var. Şurada görüyorsunuz. O da tamir edilmiş mesela. Hoş.
Let me go back real quick.
Okay. Bu süreçte beraber çalıştığımız kişi de geldi ve telefonundan yaptıklarını bana göstermek istedi. Çatı katında gerekli olan yalıtım, e, malzemelerini koymuşlar. Onu göstermek istedi. Evet arkadaşlar, bu şekilde, yani eğer Amerika'da, e, inşaattan ev alıyorsanız böyle seçenekleriniz de var. Denetleyici çağırmak ve evin, e, gerçekten, e, bir sorunu olup olmadığını, e, belirlemek ve bir sorunu varsa eğer onların tamir edilmesini, e, rica etmek gibi seçenekleriniz de var eğer, e, ev alıyorsanız. Bu illaki inşaattan ev almanız için geçerli değil aslında. Ee, yani inşaattan olmasa bile inspector her zaman bir ev alıyorsanız inspector kesinlikle geliyor eve. Eğer tamir edilmesini gere-, istediğiniz bir şey varsa ya, e, kişiye bunu aktarabilirsiniz. Genelde hani rela-, realtor'la çalışıyorsunuz zaten Amerika'da ev alırken. Hani reli-, e, sizinle çalışan kişiye, e, söyleyebilirsiniz. Hani ev sahibine tamir edilmesini gerek, tamir edilmesini istediğiniz bir şey varsa bunu aktarması gibi ya da fiyattan düşürebilirsiniz. Mesela büyük bir sorunu vardır evi, evin ama siz hala evi almak istiyorsanız, ama o zaman dersiniz ki mesela ben fiyattan iki bin dolar, beş bin dolar, hani ne kadar, e, siz düşünüyorsunuz, bunun, e, düş-, bunu fiyattan düşürebilirsiniz. Böyle seçenekleriniz de var. E, unutmayın. Siz nerede yaşıyorsunuz? Ee, orada nasıl? Lütfen yorumlara bırakmayı unutmayın. Videolar geliyor arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.